Ablam beni kesecek.
Ha, çalay. Şimdi anlaruk neredeler.
Açmaz ki.
Alo abi.
Ne var Yadigar?
Abi kurban olayım getir ha şu çocuğu. Zeynep delirdi meraktan burada. El kadar yavrucak.
Yadigar. Dır dır edip durma ya. Bulsam getirmem mi?
Abi çocuk sizde değil mi?
Ne?
Çocuk bizde değil Yadigar. Kaybettik.
Uy ne ettiniz? Uy ne ettiniz?
Allah.
Tut tut.
Allah. Çocuğumu kaçırdıkları yetmiyor. Bir de kaybettiler.
Karnı acıkmıştı. Kamil'i süt annesine götürdük. Karnını doyursun diye. Kadın çocuğu aldı kaçtı.
Ya nasıl kaybederler?
Acıktı diye götürdüler deli Raziye'ye. O da aldı çocuğu gitti de. O yarım akıllı kadına çocuk mu emanet edilir?
Ben ne yapacağım şimdi?
Oy.
Ya başına bir şey gelirse Selim? Ya, ya bir şey olursa ya beni bir şey yaparsa?
Zeynep'im, halan kurban, halan kurban sana.
Ama çok...
Bular, buluruk, buluruk yavrum, bulacağız.
Ben, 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 ben gidip kendim bulacağım. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Ben, ben gidip bulacağım.
Dur, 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 dur.
Çek, çekil şuradan Fatih.
Zeynep, Zeynep. Ben bulacağım. Sen kal, ben gideceğim. Oğlumuzu bulacağım. Güven bana, söz veriyorum.
Sen fazla kaptırdın kendini bu role. O benim oğlum.
Ben sadece destek olmaya çalışıyorum.
Böyle mi destek oluyorsun Fatih bana? Yani işbirliği yaptığın adamlar benim çocuğumu benden uzaklaştırırken burada beni oyalayarak mı destek oluyorsun bana?
Ya yeter ya! Vallahi yeter ya! Bütün bu olanlar senin suçun, benim değil. Beni suçlamayı bırak. Yanında olduğum için teşekkür edeceğini beni suçluyor ya. Allah Allah! Yani başına gelen bütün felaketlerden ben mi sorumluyum?
Evet sen sorumlusun.
Kızım ben sana sahip çıkan adamım, terk eden değil.
Özür dilerim.
Hala,
Hı.
tersi pismiş.
E dedim ben.
Çeneme bir şey oldu galiba.
Heh. Elif Su, kızım sen gelme burada bekle. Belki bir gelen giden olur. Tamam mı kızım benim? Evde beklesin. Haydi. Bismillah.
Ben niye bekliyorum ya?
Aa, kız Zeynep hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum.
Kız Ayfer, Raziye'yi gördün mü?
Yok görmedim.
Hey haydi kolay gelsin, sağ ol.
Baba kız, niye arıyorsunuz siz Raziye'yi?
Oğlumu kaçırdı.
Anam sen ne zaman doğurdun ya kız?
Ben?
Ana! Kız! Serpil koş! Koş kız koş! Serpil! Kız Reisin kızı Zeynep doğurmuş ya kız.
Ayol Amerika'da değil miydi?
He.
Sen nereden duydun?
Kendi söyledi. Kız yana döne Raziye'yi arıyorlardı. Oğlumu kaçırdı dedi.
Bizim Raziye Ana mı?
He.
Koca kadınsınız. Dedikodu yapacağınıza sağ sola haber verseniz Ayfer teyze.
E, ben bir yukarı mahalleye haber edeyim zaten. Bir gören duyan olduysa sevabına haber versin. Kız bana bak. Sen de işin yoksa aşağı pazar yerine bir bakıver he. Hadi, Hadi görüşürüz.
Bakayım o zaman.
Kim kapattı bunu ya kız? Şaziment! Şaziment boyun devrilsin. Aç kız kapıyı.
Hey! Bir çolar toplana bakayım. Bakın Raziye nine kayıp. Onu hemen bulmamız gerek. Onu bulan kolundan tutup doğru limana götürecek. Anlaştık mı?
Anlaştık reis.
Tamam reis. Hadi dağılalım. Hadi hadi kızlar. Hadi siz de hadi.
Ula at at. Ya sabahtan beri araya araya kulaklarım doldu da at diyorum körükle. Öyle büyüklerden körükle ha. Heh. Oh, uy kulaklarım süsme. Heh.
Ulan, ulan, ulan siz gibi halt etmişsiniz ki gelip burada ısınıyor musunuz lan bir de ha? Ulan o karıyı bir elime geçireyim Allah yaratmış demeyeceğim ha. Reis! Kamil konuşma, sana sıra gelecek.
Dayı, ben baktım dolmuşlara yani Raziye Ana'yı gören kimse yok.
Ulan bir işi beceremediniz be!
Siz benim çocuğumu nasıl kaçırırsınız?
Ulan şimdi yandık ha.
Eğer çocuğumun başına bir şey gelirse var ya, sana hayatının en büyük acısını yaşatırım baba. Anneminki benimkinin yanında hiç kalır, anladın mı beni?
Abla, abla.
Lan kalkmış bir de bana onu savunuyorsun.
Zeynep.
Sen kimsin benim çocuğumu kaçırıyorsun lan?
Zeynep dur.
Kimsin lan sen?
Zeynep şiddetle çözemeyiz hiçbir şeyi, tamam?
Ya bir karışma sen. Orhan, sana bunun bedelini ödeteceğim. Senin başın çok büyük bela.
Zeynep!
Karışma!
Ulan sana karışma dedim be!
Sen kime karışma diyorsun lan? Benim karım o!
Ulan her şey senin başından!
Ay, aman, ay, ay, abi bir şeyler yap.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.